Ramazan bayramına haftalar kala baklavacıları tatlı bir telaş sardı. Baklavalar tezgahlarda yerini almaya devam ediyor. Araştırmalara göre fıstıklı baklavanın içerisine çekirdek konulduğu ortaya çıktı. Hadi gelin Tokat halkına soralım. Siz baklavayı elinizde mi açarsınız yoksa satın mı alırsınız?
Vallahi ne düşüneyim kızım Allah karı perişan etsin. Az mübarek günü hilekarlık, üçkağıtçılık yapıyorlarsa Allah belalarını versin. Yapacak bir şey yok. Ben ne yapabilirim? Ben normal bir vatandaşım.
Peki satın almayı düşünüyor musun bu kararla?
Bak şimdi o konuya gelince benim özellikle satın aldığım yeri var.
Evet.
Ben Esentepe'de oturuyorum. Saybaş Kooperatif. Devamlı aldığım orada tatlıcım var. Ben devamlı oradan alıyorum. Market şey, alışverişi de devam bildiğim marketlerden yapıyorum. Çünkü söylersem söylersem reklam olur.
Çok güzel. Güven.
Söylemiyorum. Çünkü güvendiğin yerden alacağım.
Evet.
Bildiğin yerden alacağım. Öbür türlü olmaz.
Karşıyım yani her şeye. Kullanmıyorum açıkçası.
Peki baklavayı hazır mı alıyorsunuz yoksa elinizde mi açıyorsunuz?
Yani zamanında almışımdır hazır. Elimde açmadım. Açıkçası böyle.
Artık alır mısınız peki bunu duyduktan sonra?
Yani zaten sahte şeyler olduğunu biliyoruz. Her şeyin sahtesi var. Yani e, ister istemez ne kadar almıyoruz desek de alıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ama almamaya çalışıyorum.
Yaptıkları gerçekten çok yanlış. Zaten baklavayı hazır almaktan yana değilim. Annem evde açtığı için çok da problem olmayacaktı bizim için.
Şimdi şöyle ki e, işin iki boyutu var. Birincisi çok içler acısı hile girmeyen tek bir bu kalmıştı herhalde. E, ikincisi olayın e, bir de şey tarafı var. Bu e, zeki insanları bulup gerçekten şey sormak lazım. Yani hani ülkemizi kurtaracak bir şeyler yapsanız da bu zekayla demek lazım. Gerçekten çok içler acısı bir şey. Yani e, hile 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 ama baklavaya da yapmayın bunu ya.
Peki siz elinizde mi açarsınız, satın mı alırsınız?
Neyse ki ben çevremi bu durumdan kurtarıyorum. Ben kendi baklavamı yıllardır kendim açıyorum.
Bir de diyor ki çam fıstığı diye değil mi?
Evet.
He.
Peki baklava konusunda ne, şimdi, ne düşünüyorsun?
Vallahi ne diyeyim benim öyle bir şeyle ilgim yok bilemem yani. Ne şey diyorsa onu koyması lazım. Kul hakkını almaması için üstüne.
Onu yapanlara diyeyim ben tamam mı? Yani insanlık değil o yani. O iyi bir iş değil yani onu yapanlar. Şimdi malına hile katıyor, onun bet bereketini de göremez. Kazandı.
Abicim sen neler söylemek istersin?
Yani ya o, o yanlış bir şey yani. O yapılmaması lazım ama onu da denetlemeleri lazım.
Evet.
Yani denetleme olması lazım. Denetleme olmadı mı da olmaz öyle değil mi? Kollar her şeyi kollar. Yani Allah'tan korkmayan insan ne yapar yani? Onu denetlemeleri lazım. O kadar bizim belediye işte yapsa gidip onu denetleyecek veyahut da şey yapacak soracak. Ona bir şey diyemeyiz yani biz.